Merhaba. Hepimiz türlü türlü sıkıntılar, sorunlar, güçlükler, zorluklar yaşıyoruz. Koşturuyoruz, yoruluyoruz, uğraşıyoruz, çabalıyoruz, usanıyoruz. Öyle ki hepimizin bir derdi var. Yaşamımız devam ettiği sürece de bu dertler hiç bitmeyecek. Dertler katlanılmaz, baş edilemez şeyler olsaydı onca şiir, şarkı nasıl ortaya çıkardı? Dertleri zevk edindim, ben de neşe ne arar? Dertliyim, ruhuma hicranımı sardım da yine diye devam eden eşsiz şarkılar. Derdini ummana dökenler ve daha niceleri. Yine dertle ilgili e, mitolojide insanın yaratılışına dair anlatmaya hiç doyamadığım bir hikaye anlatayım size. Dert yine bir gün dertli dertli gezerken Toprak Ana'nın yanına gitmiş. Şu toprağından bana biraz ver de oynayayım, oyalanayım demiş. Aldığı toprakla çamurla oynarken bir insan şekli ortaya çıkmış. O sırada oradan geçen Zeus insan figürünü çok beğenmiş. Şunu bana ver, bir nefes üfleyeyim de can bulsun, hayat bulsun demiş. Böylelikle insanoğlu ortaya çıkmış. Fakat bu sefer dert, Toprak Ana ve Zeus arasında tartışma çıkmış. Dert, şekli ben verdim insanoğluna. İnsan benimdir. Toprak Ana, ben malzememden vermeseydim nasıl ortaya çıkarırdın? İnsanoğlu benimdir. Zeus ise insana canı, nefesi veren benim, insanoğlu benimdir demiş. Anlaşmazlığı çözemeyeceklerini anlayınca büyük yargıç Kronos'a yani zamana başvurmuşlar. Büyük bilge Kronos üçünü de ayrı ayrı uzun uzun dinledikten sonra, uzun uzun düşündükten sonra uyuşmazlığınıza bir çare buldum demiş. Ben insanoğluna bir vade biçtim. Bu vade doluncaya kadar insanoğlu derdin malıdır. Vade dolduğunda verdiği canı Zeus alır, bedeni tekrar toprağa döner. Bu hikayeden de anlaşıldığı gibi vademiz doluncaya kadar, yani yaşamımız devam ettiği sürece hepimiz derdin malıyız. Yani dertlerimizle beraberiz. Burada hikayede derdin de öne sürdüğü gibi Asıl bizi şekillendiren dertlerimiz, bizi olgunlaştıran, bizi geliştiren yaşadığımız zorluklar. Durum böyle olduğu için derdimizin de kıymetini bilelim. Dertliyim, dertliyim diye derdimize bin dert eklemeyelim, onların üstesinden gelmeye çalışalım. Her ne kadar pek mümkün olmadığını söylediysem de ben hepinize dertsiz, tasasız günler diliyorum. Hoşça kalın.